Güzel kuzu fırının yanına bir de böyle değişik körili, zerdeçallı, mantarlı bir tavuk yapayım istedim. Şöyle soğanımın dibine işte bir çorba kaşığı kadar tereyağı, 2 çorba kaşığı kadar da zeytinyağı koydum. Önceden pirincimi ıslatmıştım. Bol tuzlu suda ve bol değil de çok kaynar su. Bol ve tuzlu kaynar suda bir güzel ıslattım. Aşağı yukarı bir saattir orada. Şimdi onu güzelce yıkayacağım. Bu arada da soğanım var. Biraz soğan koyacağım bu pilavın içine, böyle hafif aromalı bir pilav olacak. Yaklaşık bir orta boy soğanı küp küp doğradım gibi düşünebilirsiniz. Şimdi yağda biraz soğanı öldüreceğim. Sonra da içine dolu dolu bir tatlı kaşığı köri ve bir dolu tatlı kaşığı da zerdeçalı koyacağım. Yıkamış olduğum pirinçlerimi de içine atıp şöyle bir kavurmaya başlayacağım. Soğanlarımı öldürüyorum. Böyle çok kavurmayacağım. Rengi biraz dönünce bırakacağım. Şimdilik yumuşadılar. Böyle bir kokusu çıktı. Birazdan köriyle zerdeçalı ekleyeceğim. Şimdi biraz köri koyuyorum. Yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar. Bir tatlı kaşığı kadar da zerdeçal. Tamamdır. Şimdi bunları karıştıracağım. Şimdi süzdüğüm pirincimi bunun içine atacağım. Maalesef benim tavuk suyum yok. Tavuk suyu olsaydı daha da güzel olurdu veya et suyu. Bulyon çok kullanmıyorum. İsterseniz bulyon da atabilirsiniz. Şimdi bunu pirinçlerle karıştırıp güzelce kavuracağım. Pirincimi de attım. Şimdi bir süre pirincimi kavuracağım. Bu arada soğanlarımı karıştırıyorum tabii ki. Bayağı bir kavurdum. Biraz tuzunu da ekleyeceğim şimdiden. Şimdi üzerine suyumu ekleyeceğim. Sizin ölçünüz nedir bilmiyorum ama benim genelde ölçüm şu. Ben mesela burada 2,5 bardaktan yaptım bu pirinci. Dolayısıyla 3 bardak su koydum. Yani bir tık daha fazla yaptığım pirinçten su koyuyorum ama bir tık daha fazla, çok daha fazla değil. Şimdi önceden de pişirdiğim mantarlarım var. Bunları da attım içine şu an. Şöyle mantarlarımı da koydum. Mantarlarım çok küçük, o yüzden bütün bütün bıraktım. Öyle doğramadım. Zaten doğramak da istemiyordum. Dolayısıyla böyle şey. Şimdi yüksek ateşte açtım, altını açtım. Suyunu hafif çekene kadar fıkırdatacağım. Sonra da kapağını kapatıp pilavı demlemeye bırakacağım.
Bu arada pilavım oldu. Çok da güzel gözüküyor. Mantarlı, körili, zerdeçallı mis gibi duruyor. Kuzunun yanına çok yakışacak bence. Hadi size de afiyet olsun yaparsanız.